Reformlardan bahsediyorlar şimdi. Biz de diyoruz ki hadi başlayın, elinizi çabuk tutun. Öyle laflı olmaz. Yeni bir iktidar değilsiniz ki. Üstelik kafanıza göre yeni bir ekip de kurdunuz. Artık itiraz eden yok. Karşı çıkan yok. Yat deyince yat, kalk deyince kalkan bir ekip de var. O zaman yapın, buyurun reformları. Hadi hukuka uymaya, şeffaflığa yeniden başlayın diye bizim buradan çağrı yapıyoruz. Reform böyle olur. Her şeyi açın, şeffaflaştırın. Hukuka uygun hale getirin. İhale mevzuatını değiştirin. İhaleleri artık şeffaf yapın. yüz seksen yüz doksan defa bir kanun değişir mi arkadaşlar? İhale kanunu, kamu ihale kanunu. Ve üstelik ne yaptılar? Bir istisna maddesi var, istisna. Bütün büyük projelerin tamamı bir istisna maddesiyle yapılıyor. Acele işler kapsamındaki bir madde. Öyle serbest yarışma yok. iki üç firmaya telefon gidiyor, siz hazırlayın tekliflerinizi diye. O iki üç firmayla oturuluyor, ne şekilde oluyorsa oluyor. Biz diyoruz ki hukuk diyorsanız, şeffaflık diyorsanız oradan bir başlayın önce. Kimlerin vergi borçlarını niye sildiniz? Bunu da açıklayın şeffafça. Varlık fonunu niye kurdunuz? Oraya hangi şirketleri kattınız? Neden varlık fonunu özellikle kanuna denetimsiz diye yazdınız? Sayıştay bile denetleyemez diye yazdınız. Niçin bu fonu bugüne kadar altmış üç milyar lira borca batırdınız? Oralardan başlayalım. Sanki daha iktidara yeni gelmiş gibi birkaç göstermelik değişiklikle işlerin düzeleceğini mi sanıyorsunuz? Bu iş o kadar kolay değil.